Mesela gökten nida olunur diye geçiyor hadislerde ve herkes onu, her kavim kendi dilinde işitir diye buyuruyor Peygamberimiz.
Evet.
Hani bunu böyle metafizik olarak yorumlayınca olmuyor. Bu şu anki teknolojiye işaret ediyor. Yani uydu teknolojisinde gerçekten de gökten geliyor her türlü ses, görüntü. Her kavim kendi dilinde işitmesi nasıl oluyor? Mesela canlı yayınlar oluyor değil mi? Yapıyorlar. Veyahut da işte konferanslar düzenleniyor. Gerçekten de işte bir yurt dışından birisi bağlanıyor mesela. Herkesin kulağında kulaklık oluyor. Mesela İngilizler oluyor, Fransızlar oluyor, İtalyanlar oluyor. Hepsinin mesela masasına oturduğu zaman önündeki işte hangi dil seçeneğiyse o kulaklığı takıyor kulağına. Uydudan o kişinin görüntüsü ve sesini alıyorlar. Sonra <laughs> hangi kavimdeyse, İtalyansa takıyor kulaklığı, kendi dilinde işitiyor. Yani bakın Peygamberimizin simultane tercümeye işaret ediyor.
Simultane tercüme işareti.
Çok net bir delildir. Onun haricinde teknolojiye işaret eden o kadar çok şey var ki mesela Hazreti Mehdi'nin her evde görüneceği. Mesela şu ana kadar hep şey olarak yorumlanmış. İşte her evde ayrı ayrı görüntüsünün oluşacağı, insanların her eve ayrı ayrı Hazreti Mehdi'nin girip yatsı vaktinde insanlar tarafından ayrı vücuduyla evinde olacağı şeklinde yorumlanmış. Fakat şu an bir bakıyoruz, televizyon teknolojisi diye bir şey var. Ve gerçekten de herkes kendi evinde birisi canlı yayına çıktığı zaman o kişiyi görebiliyor ve kendi evinin içerisinde görebiliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de daha da detay da veriyor. Yüzünü görecekler diyor hadisinde. Hani boydan boya değil de yüzü gözükecek diyor. Her evde yatsı vaktinde çıkar diyor. Daha da detayı var aynı zamanda. Herkes yüzünü görür diyor Hazreti Mehdi'nin ve hutbe verir diyor. Yani dini anlatımlarda bulunuyor inşallah.
Hocamız diyor mesela aklın ihtiyarını alacak şekilde olmuyor. Hiçbir peygamberde, hiçbir dönemde öyle olmamış. Ya her evde Hazreti Mehdi bedeniyle girse ya kim iman etmeyebilir yani, öyle bir konu olmaz ki. Değil mi? Mehdi görse aklın ihtiyarını kaldırır o zaten. Evinde birdenbire birisi beliriyor karşında Hazreti Mehdi. Mümkün değil ama Allah aklın ihtiyarını kaldırmıyor. Televizyonda görüyor. Ama o belli bir döneme kadar Allah tanıtmıyor ona. Yani bu o değildir diyor. Mesela Hazreti Mehdi anlatacak diyor en iyi peygamberimiz Mehdiyeti. Ahir zaman alameti. En iyi ondan dinleyecekler. Onda oluştuğunu görecekler alametlerin. Yine de bu o değildir. O da çok büyük mucize yani maşallah.
Hatta yattıkları yerden Hazreti Mehdi'yi görecekler diyor, geçiyor.
Evet.
Yani normalde Hazreti Mehdi gibi son derece saygıdeğer bir şahsın karşısında yatılmayacağı belli.